Ah be, yanlayarak girecektim aralarına ya. Lan ya var ya, kafam da çok güzeldi ya. Bütün şeyim bozuldu şu an.
Kafandakiyle yaşarsan kafandakiyle ölürsün.
Evet, bu çok doğru bir söz. Şimdi gelir yakında bir yerden. Durun. Hamur zamanı.
Senin araç kaç?
Oo. Ne?
Senin araç kaçtı? Dur.
Çık bir bakayım.
<chuckles> Bak.
Ama atlama. Sadece rampaya çık. Allah Allah. Ben de havada duruyorsun.
<chuckles> Ananı s gerçekten havada duruyor. Oğlum o ne?
Oğlum bu ne? Bana da rampa verin. Hadi hadi. Hadi işine bak. Supra mıdın nesin kardeşim? Bak işine hadi Allah. Allah'a emanet.
Jesko'yla biri tuttu Supra'yı ya. Yazıklar olsun sana.
Acımadım acımadım. Oo, doğaya da acımıyorum şu an.
Oğlum nereye gidiyorsun?
<laughs>
Kerem hasarı bir açsana. Araç hasarını bir açsana amına.
Oğlum çok kötü oluyor ya. Bende var.
Ah lan.
Çekici meter da var. Seli alacak oğlum Porsche.
Hani?
Ben o değil. <chuckles>
Ben o değil. Kerem bize mi kaldıracak bu sefer?
Aa bak.
Oo, çekici bekler.
Ben geldiğimde anlayacak ne olduğunu. <chuckles>
Ya Porsche seli değil mi abi ya? Şu işte.
Oo, yoksa formüla mı geliyor?
<gasps> Şerefsiz Bernoulli.
Yok.
Aa dedem be.
Aa!
Dinoco mavisi.
Kral kral son son yarışını bitirebilmeli.
<chuckles>
<laughs> üç, iki, bir, çık! Ya.
Aa, çıktım. Ne oldu lan Dinoco?
Krala, krala saplayan mı? Krala nasıl sap? Oğlum Franco ile kral, kral son yarışını bitirebilmeli.
Kral son yarışını bir... <laughs>
Ha.
Salak.
Kralın son yarışı bitirebilmeli. Ha. Anima Bullet.
Tamam, bunu sen gerçek hayatta denersin bir gün umarım.
Ben inşallah kanka deneyeceğim. Gerisi kolay.
dört yüz dört yüz kilometre hızla bir viraja gir şöyle, tamam mı?
Her şeyi denerim.
Bak tam şöyle şu şekil.
Gideceğim tabi. Bak nasıl alıyor. Bak gördün mü? Gerçek hayatta da alır.
<laughs>
Lan dönsene.
Gidiyoruz gidiyoruz.
O sırada arkada.
Gerçek hayatta şey yapabiliyoruz mu ya? <laughs> Hasar kapa. <clears throat> Ama oğlum.
<laughs>
O var ya, araba ortadan ikiye parçalanmıştı şu an.
Kanka direkt durdum direkt. Bak bunun adı direkt durdurma sistemi. Aa.
<chuckles>
Döndü mü? Döndü mü? Dön ne olur dön. Döndü. Ama istediğim gibi dönmedi. Lan köpek. Gel buraya gel.
Sorry about that.
Gel buraya. Oh, oh, oh. Bugün de köpek kovalıyorum. Daha önce eşek kovalamıştım.
<chuckles>
<chuckles>
Nasıl kaçabilir abi ya? Forza nasıl yapmış ki bunu? Bak tam diyeceğim kaçıyor. Ezeyim oğlum, bir şey olmaz ha. Bir kere lan.
Lan bir kere lan. yirmi yedi.
Katil.
Lan bir kere etsem bir daha dokunmayacağım.
Köpekten de fake yemezsin.
Oo, ışınlanıyor ama köpek. Bak. Baba. Baba görüyor musun? Işınlanmayı bulmuş. Köpeğe sıkmışlar.
dokuz yüz yirmi yedi oluyor abi.
Dostum, arkadaşlarımla boş zamanlarda offroad yapıyoruz. Evet, hem de yanlayarak.
Dönmedi. Dönmedi ama. <chuckles>
Aga alsana onu. Aga onu alsana. Onu alsana. Adamsın lan sen. Adamsın lan. Ne?
Abim Valorant'ta mı?
Burada drift bölgesi var.
Çık agam oradan. Gösterme gösterme.
yetmiş üç seviye olmuşsun. Heo.
Çık araba.
Ha şey sayesinde. Durun <laughs> hamur zamanı. Bende rally aracı var mı bilmiyorum ama yaparız hemen.
Var var.
Onu da vurun.
Hoonigan diye bir tane araç verdi ya başta. Hoonigan diye bir tane araç. Yanılmıyorsam Ford olması gerekiyordu.
Bakarım şimdi.
Arkam var abi.
Olabilir olabilir. Bir sürü Ford var zaten. Bu da Ford. Ford bana sponsor olmuş gibi bir şey. Aa bunlar ne lan? Keçi. Dağ keçisi.
Koyun.
Vuruyordum.
Vurmadın. <chuckles>
Bu oyunda vurulmuyor çünkü. Keşke olsa bir kere vursam da bıraksam. Oo sagoluyorum.
Sen bir de göstermeyin, ölmeyin lütfen.
Dönmedi. <chuckles>
<laughs> Dönmedi. <laughs> Bas. Bas dostum. Ta ta ta. Yavaş gidene adam denir mi?
Adam denir mi?
Aa!
Nefesini tuttu.
Çığlık attım. Gelmedi mi size?
<chuckles> Erkeklik çığlık.
Oğlum çok iyi ya.
Anan.
Ben seni aha uçtu sandım.
Gitmedi gitmedi orada.
Rally'de böyle oluyor. Canım benim.
<laughs> Rally'de bir ölürler.
Yok, motorlarımız aynı mı bilmiyorum. Gücünü sormadım.
Ben hiçbir şey yapmadım. Stok.
Benimki stok mu onu bilmiyorum.
Sağ mı sol mu buradan?
Sağ.
Oy! on numara döndüm lan. Çok gaza geldim şu anda. Bu arada benim şarkım. Yaşlıyım. Çok yaşlıyım.
Ne kadar yavaşsın.
Çok yaşlıyım. <laughs> Ya bu taşları kim koyuyor yavaş?
Ben. <chuckles>
Yoluma taş koydular.
Yoluna.
Kan damladı. Oo! Woohoo! Ona da vurmasaydım ya. Oo, Sinan!
Var yok.
Sinan!
<chuckles> Oğlum hadi çok güzel dönmüşsün ya.
Döndür beni. Evet, evet, evet. Devam. İttir, ittir, ittir. Oo! Sinan!
F P S'ten sonra. <chuckles> Döndüm döndüm.
Yaşıyorum. Ben de bu arada ya. Hiç kullanmazdım ki şu an sen demesen bunu. O!
<chuckles> Biraz komplo gibi oldu.
Onu beklemiyordum, onu beklemiyordum. Çalan şarkıya bak, bizim eğlenceye bak.
<chuckles>
Şanışer orada acı çekiyor. Biz burada ooo bas.
<chuckles>
Ben oyunlarda da böyleyim. Arkada şarkıcı acı çekiyor. Ben oyunda coşuyorum.
<chuckles>
Böyle bir aşk görülmemiş dünya.
Bas abi bas, vur vur vur.
Tamam tamam tamam. Aa, eve girdim ama.
Hayır. Çay al gel. Sor ev sahibine çay var mı?
<chuckles>
Oh!
Hayır. Oğlum sol.
Sol.
Ağaca vuruyor, ağaç dörde bölünüyor.
<chuckles>
Ağaç değil o.
<chuckles> Ne o?
Çalı.
Aa sağda şey keşfetti. X P panosu.
Uy bak buraya harbi çok güzel dönüyoruz Sinan, devam. Ya bak ben harbi şom ağızlı bir adamım ya.
Burada yol sensin.
Ne göründüğüm gibiyim.
<chuckles> Dönemedim.
Gideceğiz gideceğiz yola. Wow! Ananı satayım.
Ağaç yamuldu.
Ağaca vurdum.
Sağdan devam.
<laughs>
Başka bir şey tercih etti.
<chuckles> Ağaca mı girdim?
Daha sağdan.
Şöyle ileriden bir sağa gireceğiz.
Bana mı?
Ha?
Bir sağa gireceğiz. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ba
Ha daha ilerideymiş lan.
<chuckles> Merhabalar.
Merhaba. Ben biraz erken girdim de.
<chuckles>
Mesela.
Kırmızı yol.
Sol.
Woohoo!
Oğlum çok iyi ya.
Lan bayağı iyi girdim buraya. Sadece bir tane ağaca çarptım.
Ben de. Bir öpücük kondurdum tele böyle. <chuckles> Yanındaki direğe de.
Öp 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 doyamadım. Sütten kol gel bana. Bir çıkarken meydana. Gel doyma şeytana. Bak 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 doyam. Ne çalıyor lan şu an?
Ya da yol bize gir.
Oy bir de seviyorum nerede sana dedi vah vah vah.
<clears throat>
Tam C S editlik şarkılar.
İzledim lan onu. <chuckles>
Uy güzel geçtik.
Bir anda C S.
Ben girerim. Kuzenim zaten gece gelecek muhtemelen. Onu bekliyorum bir yandan da.
Bunu indireceğim diye. <chuckles>
Bir de seviyorum dedi sana ölüyorum dedi.
Bir de ölüyorum dedi vah vah vah.
İleride fırtına mı var lan? Şimşek çaktı sanki.
Nasıl?
V sekiz almış.
Aaaa sekiz. Vaa, virajın alışa bak. Aa, kafayı yersin. Arabanın gidişe bak.
Halledildi. Egzoz gazı soluyor. Sağ solu belli Mangala
Oğlum aldı lan virajı. Ananı. Bizden bahsediyor bu arada. Egzoz, egzoz falan.
Hı hı.
Biz de dumanı atıyoruz ya böyle lastik dumanlarını falan sağa sola.
Aynen.
Sen neredesin Sinan?
<unintelligible> Uçurumdan uçtum.
Evet gördün mü beni de?
Lan gel buraya gel. <chuckles>
Abi yapma, açma şu arabayı uçuruma. Merhaba Sinan.
Bir daha uçma yok mu?
<laughs>
<chuckles> Eee,
Tamam Sinan gel. Ben gidiyorum. Allah!
<chuckles> Gel geri gel, geri gel.
Aaaa! <laughs>
<chuckles>
Ne oluyor lan?
Ya da R otuz iki pardon.
Deli bile deli bile deli bile veriyor senden daha iyi kararlar. <laughs>
Deli bile deli bile. Şarkı söylüyor.
Şarkı söylüyorum.
<chuckles> Markete mi gittin? <chuckles>
Sahile. Selamünaleyküm.
Uçan <chuckles> Ford Focus gerçek değil.
Fokus. Oy!
Yan yan Beetle gerçek değil. <chuckles> O sırada Beetle. <chuckles> Deli bile deli bile deli.
Hayır gerçek. Hadi, hadi, hadi.
A!
Hadi Ford Focus deyip geçmeyeceksin. Lan adamın alıp geldiği arabaya bak. Lan bunlar ne? Arabalara bak. Koş koş.
Oğlum bu araba bende var.
Resmen trollüne dolu dolu o tiplere bak.
<chuckles>
İşte o ben. <chuckles> Evet.
Şu değil mi?
<chuckles>
Domino's yazmış bir de üzerine.
yüz seksenle geliyorum ben.
Uuu kayıyor.
yüz doksan, yüz yirmiye düştüm. <chuckles>
Ben de hiç gaza basmadan döndüm virajı, yüz elli ile çıktı. Adamın reflekslerini test edeyim.
Benim benim araç çok şey yapıyor ya. Baksana direkt direkt direkt
Araba. <laughs> Uy. Ben şuna refleks testi yapacağım şimdi bak. Küt. Ne oldu? Vurdun kardeşim. Elendin. İstese gider de gitmiyor adam, sadık adam. İnsanlardan daha sadık.
Ben bununla geldim, bununla giderim ya.
Aynen öyle.
<chuckles> Benim gönlümde bir kere gönlümüzde yer edinmiş.
Güvenilir adam kardeşim.
Mini Cooper da alabilirdim lan aslında.
Onu Beril alsın.
Peri arabası. <chuckles>
Kara arabası. İttiriyor lan arkadan. Oğlum adam arkadan destek atıyor. Reis kusura bakma, sıkıldım biraz. <laughs> Pat pat vuruyor arkadan. Bak iki yüz altmışa kadar çıktı araba. Oo, <laughs> dönmüyor. Zor böyle.
Ekrandan böyle. <chuckles>
Evet zor. Topladım lan.
Eee, evime hoş geldin.
Oha, adam tank almış. Hayır.
Ben döndüm.
Gelmeyin ne olur. Gelmeyin ne olur. <laughs> Yolumuz yol değil. Aa benim eşek burada. Eşek. Gel gel.
Düldül. <chuckles> Düldül gel buraya. A, benim araç bebeğim. <chuckles>
Sako kapket.
Bas. R S altı lan o. Doğru mu? Dıt dırı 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 rıt dırı dırı. <chuckles> Aç.
Ölecek şimdi bariyere girip. Al vurdu.
A aç bir kero sen oradan. Üf.
Oo!
<chuckles> Güzel kurtuldum.
Lan kazadan bir kaçtım.
<chuckles> Gördüm. Ama ağaçlara girdim.
Oradan kaçıp buraya girdim ya. Allah'ım ya.
Ağaçları görmüyorum.
Ejderha mı var lan altımızda? Onun satayım. İşte bu.
A!
Uçtu. Baba sana ne oldu?